Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada hoparlörü çalıştıracağım müziksiz. Pillerim var. 2 volt yeterli çünkü bu 4 volt. 2 tane pil yeterli. Bantla birbirine bağladım. Şimdi birleştiriyorum. Şöyle takıyorsun. Şöyle. Taktıktan sonra o diğerini de bağlıyoruz. Ucunu ayarlayıp ucunu burada ayarlıyoruz ve takıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle ucunu ayarlamamız lazım. Yoksa ona göre boşluk dar olunca tam içine girmeyebilir ve ses çıkarmaz. Teller birbirine temas etmez. Şimdi gördüğünüz gibi pillerimi getirdim. İki tane gördüğünüz gibi. Şöyle altına koyuyorum. Birisini de bastırıp şimdi sesi dinleyin. Duyduğunuz gibi sesi geliyor. Gördüğünüz.